Askere gittim.
Acemilik mi orasıydı?
Acemilik orada çıktı.
Ha.
Ondan sonra Mardin'e gittim.
Ha.
Mardin'de tüm askerliğimi bitirdim.
İçinde mi?
Mardin Silopi ilçesinde, Habur'da.
Ha, Silopi'de. Tamam.
Jandarmaydım.
Hı hı.
Orada tabii orada hudut.
Evet.
Hudutta görevimi yaptım yani.
Anladım.
Habur Köprüsü'nde vardım.
Habur Köprüsü.
Oralarda çok şey yaptım falan derken sonra askerden geldik. Askerden geldim. 3 sene evlenemedim.
Allah Allah.
Evet.
Niye? Pırlanta gibi delikanlı.
Kız vermediler bana.
Allah Allah.
İşte bilmiyordum o zaman.
Kaşık yapmasını bilmiyorsun diye mi?
Kız vermediler.
Olmadı bu.
Bu dedi, bunun bir şey diye yok dediler.
Ha.
Köyümüzden 7 tane kız istedik. Vermediler.
Allah Allah.
Bu sefer
Kaçırsaydın. O sana yakışmadı.
bizim oraya bir Dayık'tan bir adam çalışmaya geldi. Dayıcık köyünden.
Ha.
Güller'in Dayıcık köyünden.
Dayıcıktan.
O dedi babam burada da bizimle beraber oldu falan derken babama demiş bizim amcamın kızı var. Haydar'a isteyelim demişler.
Ha.
Benim haberim yok. Babam da gitmişler. Aldivit diye bir köyümüzde bir adam vardı orada o zaman.
Ha, ha, ha.
Boza açtı o adam.
Ali Divit.
Evet.
Evet.
Oyla onun yanında çalışıyordum ben.
Evet.
Ondan sonra gitmişler bana o kızı istemişler. Şimdiki hanımımı.
Öyle mi?
Haberim yok.
Ha, sen görmedin hiç.
Oğlum dedi, evet oğlum dedi geldi bir gün sonra babam sana dedi bir kız getirdim dedi. Ben sevindim. Eyvallah dedim Allah'ım dedim böyle sevindim.
Ama bak şimdi amca bana doğruyu söyle.
İşte bak.
Köyde hiçbir kızla gönlün yok muydu?
Evet. Yok.
Yok muydu hiç?
Yani öyleydi o zaman bizim şeyimiz yani.
Vardı da vermediler.
<laughs> Yani
Ha, problem orada. Sen de kaçırmadın. Maşallah.
evet.
Evet, Ali dayının kızıyla evlendin.
Gittik. Gittik kızı gördük.
Ha.
Oradan tamam dedik. Evlendik.
Hı hı.
4 tane çocuğum oldu.
Bin kere maşallah.
4 tane çocuğum oldu. 2 oğlum, 2 kızım.
Hı hı.
Oğlum birisi en büyük oğlum. Okuttum. Hepsini de okuttum çocuklarımı.
Maşallah.
Allah'ım dedim ben cahil kaldım dedim. Çocuklarımın hepsini de okutacağım.
Bravo.
Böyle yaptım. Allah da yardım etti.
Amin inşallah.
Köyümde de yarım dönüm seram var.
Hı hı.
Oyla ben geçindim ama başkasının serasında ektim. Ondan en büyük oğlumu hafız yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra imam oldu.
Maşallah.
Gümüşhane'ye gitti. Gümüşhane'den Sakarya İlahiyat Fakültesini kazandı. Orada okudu. Ondan sonra uzman imam oldu.
Maşallah.
Ondan sonra şimdi yurt dışına gönderdiler. Orada Almanya'da çalışıyor.
Maşallah. Maşallah.
Uzman imam olarak çalışıyor orada.
Maşallah.
Küçük oğlum da yurt dışında okudu. Yurt dışına gelmedi.
Hı hı.
Gelmedi. Şimdi işte İsveç diye bir memlekette bir ofisin mühendisi.
İsveç'te. Bir ofis mühendisi.
Mühendis oldu.
Maşallah.
Kızım, bir tane kızım evlenmedi. Okumadı.
Hı.
Okudu, ortaokulu bitirdi, kaçtı.
Aa,
Ama şimdi Erdem'de yaşıyor. Rahatları şükür.
rahatları iyi.
Yanlarına gidiyoruz. Küçük kızım Mersin'de okudu, İmam Hatip'te.
Anladım.
Ondan sonra Isparta İlahiyat Fakültesi'ne kazandı.
Evet.
Orada okudu.
Maşallah.
O da öğretmen oldu. Şimdi Anamur Vakıflar Bankası'nın yanında bir ortaokulda Arapça öğretmeni.
Bin kere maşallah.
Orada okuyor.
Amca maşallah maşallah bu kadar okutmuşsun.
Evet.
Peki okulun haricinde bunlara nasıl başladın?
Şimdi anlatacağım. O gündür bugündür değil.